Takkeci İbrahim Ağa. Kim bu Takkeci İbrahim Ağa? Ee, bu ismi birçoğunuzun ilk defa duyduğunu zannediyorum. Veya çok azınız duymuştur diye tahmin ediyorum. Takkeci İbrahim Ağa kim? Takkeci İbrahim Ağa İstanbul surlarının dışında Topkapı civarında yaşamış bir vatandaş. Geçimini takke örüp bu ördüğü takkeleri sokak sokak gezerek satan bir insan. Niye bunu bugün anlatıyorum burada? Çünkü çok enteresan bir hikayesi var Takkeci İbrahim'in. İbrahim Ağa beş vakit namazını kılan bir Müslüman, dini bütün bir Müslüman. İbadetlerine hep dikkat ediyor. Fakat e, evi surların dışında olduğu için o dönemde bu surların dışında bir cami olmadığından dolayı bazı vakitleri camide kılamıyor. Yani cemaati kaçırıyor. Bu yüzden de içerisinde hep bir cami yaptırma isteği var. Hep yani namazlarının sonunda, tüm dualarında e, Allah'ım işte sen bana bir cami yaptırmayı nasip eyle diye bir dua ediyor namazının sonunda. Fakat bu ne mümkün? E, sonuçta ördüğü takkeleri sokak sokak satıp yani işte kendisini kıt kanaat geçindiren bir insan bir cami yapması nasıl mümkün? Ama bunu o kadar içten istiyor ki, o kadar çok arzuluyor ki bunu. Hayatta başka bir isteği yok. Yani Boğaz'da bir evim olsun, işte şöyle bir villam olsun, bilmem neyim olsun gibi bir derdi yok. Tek derdi bir cami yaptırabilmek İbrahim Ağa'nın. Aslında o kadar uzak ki bu isteğine. Yani bu dileğini, isteğini kimseye anlatamaz bile, kimseyle paylaşamaz bile. Çünkü dediğim gibi böyle bir şeyin çok mümkünatı yoktur. Bunu birisiyle konuşacak olsa yani onunla kafa bulurlar, dalga geçerler. O yüzden kendi içerisinde tutar bunu. Ama her zaman da Allah'a dua etmeye devam eder. Bu isteğinin yerine gelmesi için. Bir gece e, Takkeci İbrahim uyurken bir ses işitir. İbrahim Ağa, Bağdat'ta senin kısmetine iki salkım üzüm var. Git onu al der bu ses. İbrahim Ağa birdenbire uyanır. Bu sesin ne olduğunu anlayamaz tabii. Bir anlam da veremez. Çok da önemsemez. Ertesi gece tekrar uykuya daldığında aynı sesi yine duyar. İbrahim Ağa, Bağdat'taki nasibini unutma. Git o iki salkım üzümü al diye bir ses duyar. Yine önemsemez. Ertesi gece yine aynı sözü duyduğunda yani artık bu onun aklına yerleşmeye başlar. Yani sanki bu işte bir hikmet varmış gibi düşünmeye başlar. Aklına Bağdat'a gitme e, düşüncesi gelir. Ama tabii imkanları çok kısıtlıdır İbrahim Ağa'nın. Bu yüzden bu Bağdat yolculuğu onun için çok zor ve meşakkatli bir yolculuktur. Tabii o zaman bugün gibi değil. Yani bir kervana katılmanız gerekiyor. Kervanla beraber yani beş altı ay yol gitmeniz gerekiyor. Bu da çok büyük paralara mal oluyor. İbrahim Ağa'nın kenarda biriktirdiği bir üç kuruşu var.
İşte hesaplıyor, kitaplıyor parasını. Yani parası anca onu bir kervana katılıp Bağdat'a götürüp tekrar getirebilecek bir meblağ. Yani bu, bunu yaparken de işte yemesinden kısmalı, içmesinden kısmalı, her şeyden kısmalı ki ancak kılı kılına Bağdat'a gidip gelebilsin. Ama İbrahim Ağa kararını vermiştir. Bu yolculuğu yapacaktır. Gider bir kervanla anlaşır. İşte tüm birikmiş parasını yarısını o kervana verir. Yarısı dönüş için kullanacaktır. Ve yola çıkar. dört beş ayın sonunda e, kervan Bağdat'a varır. Şimdi Takkeci İbrahim Ağa Bağdat'a gelmiştir ama ne yapacak burada? Yani ne yol bilir, ne iz bilir, ne parası var, kalacak yeri yok, yiyecek yemeği yok. Çok yani sıkıntılı bir durumdadır. Ee, gezmeye başlar Bağdat'ta. Bağdat'ta biraz dolaştıktan sonra iyice yorulunca bir hanın kapısına gider. Orasını güvenli görür. Hanın kapısının önünde e, yatar. Orada işte dinlenmeye başlar. Onun oraya yattığını hancı fark eder. Onu işte camından görmüştür. Fakat hiç ses etmez yani. Müsaade eder orada yatmasına. Akşam olur. Hala İbrahim Ağa orada yatıyordur. Hancı merak eder bu adamın niye orada yattığını. Yani daha doğrusu derdini anlar. İşte hana girmesi gerektiğini fakat parası olmadığı için hana giremeyeceğini anlar. Gider onunla bir konuşmak ister. Hancı İbrahim Ağa'ya selam verir. İbrahim Ağa selamını alır. Hancı efendi, sen buralarda yabancıya benziyorsun. Ne işin var, hayırdır, nereden geldin buralara diye sorar. İbrahim Ağa da tabii gerçek geliş nedenini açıklamaz. Ya işte der, ben Bağdat'ı çok görmek istiyordum, gezmek istiyordum. O yüzden kalktım. İstanbul'dan buralara kadar geldim. Fakat da param kısıtlı olduğu için e, handa kalamıyorum. Buraya da kendimi güvenli gördüm. O yüzden der burada işte dinlenmeye çalışıyorum. Hancı adamın haline acır. Hanın kapısının girişinde bir üzüm asması vardır. Ondan iki salkım üzümü kopartıp İbrahim Ağa, Ağa'ya buyur eder. İbrahim Ağa bunu görünce yani böyle gözleri parlar. Birdenbire rüyasının gerçek olduğunu e, düşünür. Gülümser. Adam da şaşkınlığını görünce İbrahim Ağa'nın sorar yani, bir, bir adam der. Ya bu ne haldir böyle iki salkım üzüm için bu kadar heyecanlanmaya değer mi? Diye sorunca İbrahim Ağa o zaman gerçeği anlatmaya başlar. Ya der, ben der Bağdat'ı görmek için gelmedim. Ben e, geceleri rüyamda bir ses duyardım devamlı. Bu ses bana git Bağdat'ta senin kısmetin olan iki salkım üzüm var derdi. Ben de onun peşine kalktım. Buralara kadar geldim. Şimdi sen bana bu iki salkım üzümü verince rüyam çıktı der. Bunun üzerine hancı bir kahkaha patlatır. Ya der adam, sende hiç akıl yok mu? İki salkım üzüm için kalkmışsın, ta İstanbul'dan buralara gelmişsin.
Bu akıl işi midir? Ben her gece rüyamda İstanbul Topkapı'da Takkeci İbrahim diye bir adam var. Git onun evinin bahçesinde üç küp altın var. Onu al diye rüya görürüm. Ben üç küp altın için bile kalkıp İstanbul'a gitmezken sen iki salkım üzüm için mi buralara kadar geldin der. Ve İbrahim Çavuş gerçeği şimdi anlamıştır. Hiç hancıya rüyasının gerçek olduğundan bahsetmeden kalkar, tekrar bir kervana katılıp İstanbul'a geri döner. Evine geldiğinde evinin bahçesini kazar ve evinin bahçesinde üç küp altını bulur. O altınla da bu görmüş olduğumuz Takkeci İbrahim Ağa Camisi'ni yaptırır. Camiyi ziyaret etmek isterseniz e, namaz saatlerinde gelmeniz gerekiyor. Çünkü normal vakitlerde caminin cemaati olmadığı için, etrafında bir yerleşim olmadığından dolayı kapısı genelde kilitli. Şu anda açık çünkü ben hocasını gördüm caminin. Benim için kapıyı açtı. Sen işini bitirince, ziyaretini yaptıktan sonra kapısını kilitler, çıkarsın dedi sağ olsun. Onun sayesinde caminin içine çekebiliyorum. Camide üst katı ahşaptan yapılmış. Böyle mor, kırmızı, kırmızı gibi çok hoş bir ahşap direkleri var. Şöyle göstereyim size. Tabii yani telefondan çok fazla belli olmuyor ama canlı olarak görseniz gayet küçük, güzel bir cami. İbrahim Ağa caminin dış inşaatı bittikten sonra içi yapılacağında buranın çinilerini yapacak ustaya şöyle der. Ya der, ben der sizin devamlı yaptığınız o alışılagelmiş çinilerden istemiyorum. Benim camimi öyle e, çinilerle süsle ki üzerinde salkım salkım üzümler olsun. Tavandan aşağıya kadar o üzümler caminin her yerini süslesin der. Ve bu şekilde camisini yaptırır. İbrahim Ağa e, bir rüyanın peşinden giderek Bağdat'taki o iki salkım üzümü almak için bir çaba sarf etmeseydi ne bu camiyi yaptırabilirdi ne hayaline kavuşabilirdi. Öte yandan Bağdat'taki hancı, yani bırakın üzümü, işte onun kısmetindeki altınları gördüğü halde oradan kalkıp bir emek harcayıp İstanbul'a gelmediği için bu altınlardan olmuş. Bu hikayenin sonunda demek istediğim, hayalleriniz ne kadar imkansız gözükürse gözüksün, hayallerinizin peşinden koşmaktan, emek harcamaktan çekinmeyin, vazgeçmeyin.